Sesim geliyor mu acaba? Sesim geliyor mu? Hello, hi Green. <laughs> Selam. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Ses var. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu dünya üzerindeki en sempatik bulunan e, Medusa kafalı kafası heykeliymiş birazdan. Harika. Evet. Bakın. Bu da Medusa'nın kardeşlerinden e, biri diye tahmin ediyorum bu freskler. Şimdi e, kendi görüntümü kapatıp sizi böyle Apollon Tapınağı'nın güzel görüntülerine bırakırken e, ne yapacağım? Birazcık Algol'dan bahsedeceğim arkadaşlar. E, Didim'deyim. Didim'deyim. Apollon Tapınağı'ndayım. E, aslında evet şöyle döndüreyim. Evet. Tabii bugün arkadaşlar burada olmamın sebebi aslında dünya üzerindeki en önemli Medusa e, fresklerinden bir tanesinin burada olması. Az önce de konuştuk. Algoloid bir tutulma dedik. Kardeşleri Euryale ve Sthenno. Bakın bunda pek bir şey kalmamış garibim. <laughs> Ama bakın bu freskte oldukça net bir şekilde e, ulaşmış günümüze. Şöyle hafif gün artık ağarmaya doğru giderken, yani Algol'un birazcık astrolojik karşılıklarından bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Apollon Tapınağı enerjisi altında çıkamadım ya. Çıkamıyorum. Yani şu an buradan gidemiyorum arkadaşlar. Taşlarında falan yuvarlandım, öyle söyleyeyim size. Tabii hani böyle kadim zamanlardan beri işte Algol'un bir iyi ve bereketli yönü, bir de Ölümcül, can yakıcı yönü olduğundan bahsedilir. Aslında Algol A ve Algol B olarak sefirit yıldızlar olarak bilinseler de aslında hani artık birçok astroloji camiasındaki kişinin, öğrencinin bildiği ama e, belki hobi olarak uğraşanların bilemeyeceği Algol C de vardır. Şimdi arkadaşlar, sefirit sabit yıldızların etkisi normal sabit yıldızlara göre bir kere net bir şekilde daha yoğundur. Bunu bir kere bileceğiz. Amin hepimize Gaia Güncesi, çok teşekkürler. Şimdi yanıp yani yanıp sönen bir yapıya sahip iyi Algol ve kötü Algol. Ee, altmış sekiz saat kırk dokuz dakikada bir, yaklaşık sekiz saat kadar böyle gökyüzünde ışığı parlıyor, böyle blink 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 ediyor. İşte Medusa'nın gözü denmiş. Bu göz kırpmaya benzeyen hareketinden ötürü. İşte anca bin sekiz yüzlerden sonra bu göz kırpma hareketinin sebebi anlaşılıyor. O da ikili değil, aslında üçlü bir yıldız sistemi olması. Birazdan biraz daha detayına gireceğim bunun. Çok güzel yerler değil mi ya? Şimdi arkadaşlar, e, bu bilgi sizlerde yoktur. Ama ben size vereceğim. Yani bu bilgiyi böyle sağda solda bulamazsınız ama bir şekilde şöyle nasıl alayım? Burada şey de yasak. E, tripod yasak olduğu için biraz elim titreyebilir. Şimdi bir doğum anında eğer Algol ne kadar parlaksa, bunu şu anda günümüzde kullandığımız e, astroloji programları bize göstermez. Bunu ancak bilen bir kişi doğum anında kontrol ederek görebilir. Yani doğum anında haritada Algol varsa ve eğer bu Algol parlaksa o kişiyi çok yücelteceği, güçlendireceği ama sonra verdiği onuru alacağı. Eğer Algol parlak değilse durumun çok daha vahim olacağına dair bir e, bilgi gelmiş kadim zamanlardan e, bizlere. Bir haritada Algol'un bir gezegenle kavuşması apayrı bir şeydir. Ama bunun haricinde Algol, e, yani algoloid derecelere de dikkat etmemiz gerekir. Algoloid derecelerdeki gezegenlerden kare açılar alan bölgelerde sıkıntıdır. Karşıt açılar, açılar alan bölgelerde sıkıntıdır.
Yani e, işte bir kuzey ay düğümü Algol'da ise acaba o doğum anında karanlık Algol muydu, aydınlık Algol muydu? Eğer karanlıkta idiyse ciddi maddi sokun, sıkıntılar, depresyonlar, ameliyatlar, ama parlaksa da çok çok güçlü yapılara, büyük bir insan olabilir, bir lider olabilir, güçlü bir hayat. Ama tabii şuna dikkat etmek lazım. Şimdi Algol, bizler Balkan enkarnasyonu olduğumuzdan mütevellit birçoğumuzun haritasında Algol var arkadaşlar. O savaşlar esnasında, ay tacım yamulmuş. Ben de şey buranın kahinlerinden biriyim ya bugün havaya girdim arkadaşlar. Şey defne, defne yapraklarını ben de taktım kafama. Ee, evet şey yani Algol birçoğumuzun haritasında var. Ben niye şimdi bugün buraya geldim? E çünkü Şiron'um etkileniyor, Venüs'üm etkileniyor değil mi? Bunların hepsinin e, etkilendiği bir haritam var. E, Güneş bunların tepesine geliyor. Ne yapıyorum ben bunları? İşte sizlere Algol'la ilgili bilgiler vererek e, sağaltmaya çalışıyorum. Yani astrolojik sembollerle bunları sağaltmaya, yerinde görerek sağaltmaya çalışıyorum. Tacımı kim kıskandı? Söyleyin bakayım. Tacımı kim kıskandıysa söylesin. Bir dakika şunu şöyle koyayım. Evet. Şunu bir düzelteyim arkadaşlar. Şimdi Algol verir diyoruz. Ama eğer bu iyi yönetilmezse açgözlülük de verir. Evet evet Bella, bir birileri kıskandı tacımı, e, saçıma takıldı. Evet. Yani açgözlülük, yedi günaha meyilli olmak ve eğer bu yedi günaha meyilliysek o Algol'da altı, on iki, sekizinci evler gibi kritik evlere yerleşmişse canımıza okur. Tatlı tatlı verir, seni denetler, seni gözetler. Göksel sembolizmaların böyle enteresan bir alışkanlıkları var, bir dinamikleri var. Bazıları önden verir, sonra alır. Bazıları önce alır, sonra verir. Hepsinin dinamiği farklıdır. Ras al-Ghul, Ras al-Ghul demişler. Yani demonun kafası, şeytan yıldızı. İngilizce'de gul, gulyabani demek, yani hortlak demek, cadı, böyle iğrenç, iğrenç şeylerden zevk alan, sadist.
Ya al sana yedi günah. Alkolle de bağlantılıdır. Ee, acıyı bastırmak, acıları unutmak için ne yapar insanlar? Alkol kullanırlar. Şimdi tıbbi bir terim olan e, algoloji de aslında yine algolla bağlantılıdır. Bunlar Gorgon kardeşler değil mi? Gorgon kardeşler, Gorgon, Medusa. Bunlar aslında çok güzel üç tane kız kardeş. Özellikle Medusa, bizim güzel kızımız arkadaki. Bunların aralarında en güzeli. Fakat ne oluyor? İşte bu Euryale ve Stheno, bu ikisi ölümsüzken e, üçüncü kardeş Medusa ölümlü. E, saçlarının güzelliği dillere destan, yüzünün güzelliği dillere destan. Burada hikayeye Poseidon giriyor. Poseidon ve Zeus zaten birçok mitolojik hikayede e, kadınları taciz ederek ya da dişi figürleri taciz ederek e, bir takım takım yıldızların gelişmesine, bir takım, takım mitolojik karakterlerin doğmasına sebep olmuşlardır. Şimdi Poseidon yani Neptün e, aslında Athena'nın sevgilisi. Pallas Athena'nın sevgilisi. E, Bizim bu Medusa kızımız da e, normalde Athena'nın tapınağında e, rahibelik yapan, inzivaya çekilen bir kız. Fakat Neptün Poseidon Medusa'yı görür ve ona aşık olur. Aşık olunca da ne yapar? Gider ona tecavüz eder. Aslında burada dramatik bir hikaye vardır. Şimdi Medusa'ya tecavüz edildi. Bir yandan Athena küplere bindi. Ne yaptı? Üvey kardeşi Perseus'u Medusa'yı katletmesi için gönderdi. Hatta şöyle yanlış anlattım. Önce Athena ne yapıyor? Medusa'yı ve diğer iki kardeşini lanetliyor ve onları işte en son hale geldikleri yılan başlı, bakan insanı bir taşa çeviren korkunç, acımasız canavarlara çeviriyor. Kesmiyor kıskançlığı. Yetmedi bu bana diyor. Üvey kardeşi Perseus'u Medusa'yı katletmesi üzere, katletmesi için gönderiyor. Ve işte Perseus ne yapıyor? Medusa'nın kafasını keser. İşte oradan mesela Pegasus çıkar. O Pegasus'a da biner. Perseus ne yapar? Oradan Andromeda'yı kurtarır. Bakın hep kurtarılan kadınlar, zor düş, düş, duruma düşürülen kadınlar. Bir kadın teca- bir kadın tecavüze uğruyor. Onun intikamını almak için Perseus gidiyor, kafasını alıyor.
O kafasını aldığı canavarın içinden çıkan uçan at Pegasus'a da binip Andromeda kompleksi deriz değil mi? Andromeda mitolojisi, Andromeda takım yıldızı da vardır. Gidiyor, zincirlere bağlanmış Andromeda'ya aşık oluyor Pegasus'ta uçarken ve kurtarıyor. Yani aslında hep benzer hikayeler. Ama olan yani kadının kadına hışmı diyebiliriz buradan. İşte birer ifrit halini alıyorlar. Ne oluyor? O, o Medusa'nın kafasının kesildiği anda sol taraftan şifalı bir kan, sağ taraftan ise zehirli bir kan çıktığı e, mitolojide anlatılır. Ve sonrasında Athena'nın bu şifalı kanı e, sağlıkla ilgili olan tanrı Asklepios'a hediye ettiği rivayet edilir. İnsanları şifalandırmak için. Şimdi burada vereceğim bilgi çok önemli. Bu bilgiyle de kapatayım. Haritalardaki algolumuzu şifalandıracak göksel sembolizma Pallas'tır arkadaşlar. Pallas'tır. Yani Şiron'unuz vardır. Oraya bir Pallas yüz yirmiliği yapıyordur. O zaman o Algol'dan çok korkmanıza gerek yok. Ama kalkıp bir de o Pallas kim? Athene. O Şiron'u kareliyorsa, o Algol'u kareliyorsa, Şiron diyorum. Benim Şiron Algol'da ya, o Algol'u kareliyorsa arkadaşlar, yandı gülüm keten helva. Dikkat etmek lazım. Yani daha çok bilgi var. Evet, daha çok bilgi var. Onları da öğrencilerime özel olsun. Hepsini burada vermeyeyim. Ama e, bu Pallas e, miti ve Pallas'ın haritalarda Algol'a destek çıkma bilgisini de buradaki canlı yayından sizlere vermiş olayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine e, kısa kısa canlı yayınlar yapabilirim. Şimdilik, evet, şimdilik bu güzel yerden son defa size Görüntüleri gösterip elmas şifalandırır. Elmas iyidir arkadaşlar. Elmas Algol'a iyi gelir. İşte Pallas'ı haritalarınızdaki gözetleyin. Valla yirmi altı yirmi yedi dereceler Algoloid çalışır. Algoloid çalışır. Bir Algol kadar net çalışmaz ama şöyle yirmi altı derece aslan da Algoloid'tir. yirmi yedi dereceler zaten zordur. Zordur bunlar. Maalesef. Elmas takacaksınız Neşe Hanım. Bozuk Venüs'e, sıkıntılı bir Algol'a elmas. Maalesef hep masraf, masraflı bu işler. Evet arkadaşlar, dünya üzerindeki en güzel medusalardan biri olan arkamdaki Gorgon Medusa önünde Algol sohbeti yaptık. Katıldığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.